Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ olun.
Efendim, arkadaşım dedi, siz de avukat mısınız?
Evet, aynı ofiste çalışıyoruz.
Kaç avukat var?
elli civarında avukat varız.
Oo, elli civarında.
Yani çalışanlarla birlikte seksen kişiye yakın bir kadro.
Bayağı büyük bir büro imiş demek ki.
Ofisten bir arkadaş dedi ya.
Peki nasıl karşıladınız? Arcan size, yani benimle beraber yarışmaya gel teklifini yapınca.
Genel olarak katılmasını da çok e, bana sürpriz olmadı açıkçası. Çünkü değişik şeyler yapabilir. O şeydir yani, nasıl söyleyeyim. Hem çok sevilen biridir arkadaşları tarafından ve bazen sürprizlerle doludur. Beklenmedik şeyler yapar yani. O yüzden evet, aynen.
Sürprizli biri yani. Bakalım yarışmada bize bir sürpriz yapacak mı? Yapar mısınız Arcan? Var mı niyetiniz?
Bakalım. İnşallah.
Kısmet yani, sorularda gelsin de görelim. Aklınızda mıydı yarışmaya katılmadan önce gideyim de şurada bir milyon lira kazanayım gibi bir duygu var mıydı? Bir düşünce?
Yani ben açıkçası ilk sorularda eğlenmeyeyim bana yeter şeyiyle daha çok.
Böyle geldim. Her neyse. Soruları bırakıp yarışmaya başlayalım.
Oğlum gülmekten kaydı.
Şartları biliyorsunuz.
Evet.
İlk soru şöyle. Hayat müşterektir sözü hangisiyle ilgilidir?
Arcan'a çıkan soruya bak.
A. Askerlik, B. Evlilik, C. İş hayatı, D. Öğrencilik.
Bu
E evlilik son karar.
Joker hakkı oldu.
Ta- Tanrı'nın mesajı bu.
İkinci soru. Eskiden yaklaşık bir buluşma saati verilirken kullanılan civarı, suları kelimelerinin yerini günümüzde hangisi almıştır? A. Artı, B. Sanki, C. Gibi, D. Kimi.
C gibi son karar.
Oğlum buna nasıl bir uyuşturucu madde vermişler?
Evet abi at narkozu almış. At narkozu bak. Gözler hareket ediyor.
Bin liranız var, ilk etabı geçtiniz. Güle güle kullanın. Üçüncü soru.
Üç viski çıktı.
İlkokulda tarih derslerinde anlatılan klişeye göre sürekli sıcak denizlere inmeye çalışan devlet hangisi?
<laughs> Ya asiktir lan artık.
A. Rusya, B. İngiltere, C. Bulgaristan, D. Yunanistan.
A Rusya son karar.
Robot bu amına koyayım. Arcan'ın robotunu yapmışlar. Uzaktan kumandalı robot.
Ko kop kopya bu kopya.
Dördüncü soru. Truva Savaşı'nda içine asker yerleştirilmiş Yunanların hediyesi hangi hayvan şeklindedir? A. Gergedan, B. At, C. Deve, D. Fil.
Gergeden boynuzundan Arcan bağlayabilir.
B at son karar.
Ya bir kapat bunu.
Kopyası kopyası Arcan'ın kopyası bu. Arcan değil bu.
Bu kopya bu kopya bu.
Beşinci soruyu önce dinliyoruz. Sesli soru.
Hep bir Duygu'nun yorumlar nasıl Duygu'nun?
Zeki Müren mi?
Sürpriz. <laughs> Hadi hadi.
Dolapdere Big Bang.
Hangisinin yapılıp satıldığı bir çarşıda bu sesi duyarsınız? A. Altın. B. Lüle taşı. C. Mermer. D. Bakır.
D. Bakır son karar.
Abi <laughs> ya Duygu yüzünden falan.
Artık ilk soruda elenip giderim kaygısından, endişesinden kurtuldunuz
Bu da Arcan'sa ben de
<laughs> Evet.
herhalde.
adam değilim yani.
Çünkü neredeyse ikinci etaba geldiniz.
Bu Arcan değil.
Yani yedinci soruya altıncı soru gelecek önce. Sonra da o baraj sorusu gelecek, yedinci soru. Altıncı soru şöyle. Müzeler haftanın hangi günü kapalı olurlar? A. Pazar, B. Pazartesi, C. Çarşamba, D. Cuma.
Hmm.
Yani pazartesi gibi geliyor bana. Hmm.
Üç joker var.
Birini kullanacağım da hangisini kullanacağıma karar veremiyorum. Ee, seyirciye sorayım.
Peki. Sevgili seyirciler, müzeler haftanın hangi günü kapalı olurlar? A. Pazar, B. Pazartesi, C. Çarşamba, D. Cuma. Süre on saniye.
Uyuyan var arkada.
Pazartesi demiş seyircilerimizin yüzde altmış üçü. Ona en yakında pazar.
Ben de ben de B pazartesi son karar.
Evet, geldik yedinci soruya, baraj sorusuna. Arcan Kemahlı. Kemahlı soyadı herhalde. Aile Kemahlı mı?
Yani dedemin babası Erzincan Kemah'tan zamanında İzmir'e göç etmiş.
Atalar.
Orada da
Çok göç veren bir ilçedir. Hala öyle biliyorsunuz değil mi?
evet.
Toprak yok çünkü. Yani çok zor. O yüzden de Kemahlar çok başarılıdırlar. Peki. Geliyor o soru. Baraj sorusu, yedinci soru. Okuduğunuz haber Reuters'e aitse hangi ülkenin ajansının haberini okuyorsunuz demek?
Bu soru çıkmadı mı ya geçen gün?
A. Almanya, B. Fransa, C. İngiltere, D. A, B, D.
Reuters İngiltere mi çıkmıştı hatta?
Ya ben de bilmiyorum şu an utandım ya.
Ben de şaşırmıştım, Fransa zannediyordum.
Ben utandım şu an bilmiyorum.
Reuters. Ee, telefon jokerimi kullanayım ben.
Peki. Telefonun öbür ucundaki jokerleri tanıyoruz. Sabri Kemahlı, Fatih Kayıkçı ve Baran Zoral.
Ee, Fatih Kayıkçı arayalım.
Arıyoruz efendim Fatih Kayıkçı bilgi hakkında bilgi istiyoruz lütfen. Kimdir?
Fatih Bey mali müşavir.
Çok duyduğumuz bir şey değil mi Reuters?
Evet. E, hiç hani hangi ülkenin...
Çok duyuyoruz. Ama merak etmeyiz.
Evet.
Ve telefon hazır. Alo.
Ha, efendim?
Fatih Kayıkçı Bey'le görüşüyorum değil mi efendim?
Benim, benim Kenan Bey.
Ben de Kenan Işık efendim. E, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, buyurun. İyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilik versin diyelim.
İnşallah.
Ve de konumuza dönelim. Bir sorusu olacak Arcan Kemahlı'nın size.
Buyurun.
Doğru cevabı biliyorsanız otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Hazırım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Fatih Bey merhaba. Oku, e, okuduğunuz haber Reuters'e ait ise hangi ülkenin ajansının haberini okuyorsunuz demektir?
Merhaba Arcan Bey.
Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika.
İngiltere diye biliyorum.
İngiltere. Hmm. Emin misiniz Fatih Bey?
Ee, yüzde doksan eminim.
Tamam, teşekkür ederim.
Reuters faturalarından hatırlıyorum çünkü.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
<laughs> Hoşçakalın.
Adamına sormuşuz demek.
C İngiltere son kararı.
İnşallah bu soruda patlıyor değil mi?
İyi bir joker seçmişsiniz Arcan.
Evet.
E, Duygu Hanım, siz de aynı kanaatte misiniz?
Evet, kesinlikle.
Siz biliyor muydunuz sorunun cevabını?
Yok, ben de bilmiyordum.
Siz de bilmiyordunuz. Peki nereye kadar gideceğini tahmin ediyorsunuz?
Yani dediğim gibi hiç kestiremiyorum önden.
İlk, ilk, ilk o şeyi, sıkıntıyı atlattı.
Evet, ben de en çok ondan korkuyordum. Onu atlattığımız için şu an rahatım.
Rahat rahat gider inşallah. Çünkü bir jokeri daha oldu şimdi. Çift cevap jokeri. Ve devam ediyoruz iki jokerle ve sekizinci soruyla.
Kerpeten kelimesi Arapça hangisinden türemiştir? A. Yengeç kıskacı.
<laughs> Yengeç.
B. Ahtapot vantuzu. C. Köpek dişi. D. Kartal pençesi.
Köpek dişi Arcan köpek. Ama bu yengeç der bu hayvan. Kendi de yengeç olduğu için <laughs> kolu attı bu.
Yani yengeç kıskacı olması lazım diye düşünüyorum ama belli olmuyor bu sorular işte. İzlerken de hep
Televizyonun başında bazen böyle aa dediğiniz oluyor mu? Hiç aklınızda olmayan bir seçenekle karşılaşınca.
oluyor tabii. Tabii. Bir de o kadar düşünmüyor insan, orada daha rahat tabii.
Değil mi? Ha bu diyorsunuz ve genellikle doğru çıkıyor.
<laughs>
Burada şu anda bu deseydiniz, televizyonun başında olsaydınız, bu deseydiniz hangisi?
Yengeç kıskacı derdim. Aa, yengeç kıskacı.
Son kararınız.
Şimdi siz böyle deyince yine şey oldu.
Değil mi?
<laughs> yüzde elliyi kullansam sadece yine yengeç kıskacı kalırsa yine onu diyeceğim zaten de.
Kalırsa ne yaparım diyorsun.
Kalmazsa tamam, bir de öbürünü kullansam. Aa, yengeç kıskacı.
Bir daha son kararınız.
Son karar.
kırk yıl düşünseydiniz aklınıza gelmez.
Köpek dişi.
Hani bir de ahtapot vantuz yoksa. Neyse sağlık olsun diyelim. Arcan Kemahlı. on beş bin lirayla uğurluyoruz. Sizi güle güle kullanın efendim.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Görüşmek üzere.
Hiç anlamamışım ya.
Sıradaki yarışmacımız Ebru Top.